Merhabalar. Bu videomuzda Simcenter üç D ile rastgele titreşim analizlerinin nasıl yapıldığına bakıyor olacağız. Ekranda görmüş olduğunuz üzere bir aracın süspansiyon takımının üç farklı parçası montajlı halde bulunmakta. Yoldan gelen titreşim verilerini bu parçalara aktaracağız ve parçaların üzerinde nasıl deplasmanlar, nasıl gerilmeler oluşuyor bunları inceliyor olacağız. Aynı zamanda rastgele titreşim analizinin genel iş akışını ve bazı önemli noktalarını da görüyor olacağız. Yapının üç boyutlu meshleri atıldı, malzeme tanımlaması gerçekleştirildi, tetrahedral elemanlar kullanıldı. Şimdi burada önemli olan hususlardan birisi şudur ki Simcenter üç D'de herhangi bir dinamik analiz gerçekleştiriyorsanız yapınıza bir noktadan bir şok yükü, bir rastgele titreşim yükü ya da bir harmonik yükü vereceksiniz. Bir tahrik noktası oluşturmanız ve bunu, bu tahrik noktasını yapınıza rigid elemanlarla bağlamanız lazım. Bu yapıda da şu şekilde göstereyim. Bu tarafta tekerlek olduğunu düşünün. Bir ara elemanla buradaki iki yüzeye bağlı. Şu şekilde. Tekerden gelen titreşim bu iki yüzeye iletiliyor. Buradan yapıya iletiliyor. Yani ben tekeri modellemeyeceğime göre bu iki yüzeye tahriğin geldiği noktayı net bir şekilde belirlemem lazım. Bu, bu kısım çok önemli. Onu da şu şekilde yapacağım. bir D Connection'lara geliyorum. Point to face seçili. Face olarak bu üç yüzeye temas edecek diyorum. Hangi noktadan? üç noktaya tıklayıp e, buradan between two point diyorum. Sadece arc center'ım açık. Bu noktayla bu noktanın tam ortasındaki nokta. Şuradan diyorum. Gördüğünüz gibi bu noktadan bu yüzeylere temas edecek. Rigid body iki elemanı ile. Ee, neden rigid body iki elemanı kullanıyorum? Bunlar burada istediğiniz elemanı kullanabilirsiniz ama ben gelen yükün hiçbir şekilde absorb olmadan e, direkt olarak iletilmesini istiyorum. OK dedim. Gördüğünüz gibi şöyle üç D mesh'leri de açayım. Bu yüzeylerde bulunan node'lar ile buradaki noktayı rigid elemanlarla kütlesiz bağladı. Bu noktaya tekerden bir titreşim geliyor yoldan kaynaklı ve o titreşim aynen buradaki yüzeylere aktarılıyor. Oradan da yapıya aktarılıyor. Buradaki bağlantı aracılığıyla bu iki yapıya geçiyor. Buradaki bağlantılar aracılığıyla da aracın geri kalanına aktarılıyor. Şimdi bu kısmı oluşturduk. En önemli kısımlardan birisi burasıydı. Onun dışında bu aşamada yapacağımız başka bir şey olmadığı için sağ tıklıyorum F E M'e, New Simulation diyorum. OK diyorum.
Ve yeni bir simülasyon dosyası açıyorum. Artık sınır şartlarımı vereceğim, analizimi çözeceğim yere gidiyorum. Ee, bir çözücü açacağım. Burada bir sürü çözücü var. Önceki e, videolarımızdan da biliyorsunuz. Ee, bu aşamada ben Solution yüz üç Response Dynamics ile ilerleyeceğim. Ee, dinamik bir analiz yapacağınızda, işte bu şok olur, e, rastgele titreşim olur, harmonik analiz olur, başka bir e, analiz olur. Herhangi bir dinamik analiz yapacağınız zaman, yapıya bir tahrik vereceğiniz zaman e, burada kullanabileceğiniz işte yüz sekiz kullanabilirsiniz. Ee, yine aynı şekilde yüz on bir kullanabilirsiniz. Ee, ya da yüz üç Response Dynamic kullanabilirsiniz. Üçünü de birbirine benzer ama bazı ufak farklı trickleri var. Ee, mesela yüz üç Response Dynamic e, M S U P metoduyla çalışır. Yani öncesinde bir modal analiz e, yapar ve bunun üzerine titreşim tahriğini entegre eder. E, bu da mod süperpozisyon metodu olarak adlandırılır. Solution yüz üç Response Dynamics de aynen bunu yapıyor. Ben bunu seçiyorum. Diğer e, çözücüleri de ilerleyen videolarımızda da görüyor olacaksınız. Bu şekilde kısa bir isimlendirme yaptım ve create yapıyorum. Hiçbir şey burada değiştirmiyorum. OK diyorum. Gördüğünüz gibi yapı geldi. Şimdi yapımda sınır şartlarını, e, yüklemeleri, kontakları vesaire oluşturacağım. İlk olarak e, constraint'lere geliyorum. Cylindrical constraint'i polygon face seçili. Buradaki yüzeyleri veriyorum. Buralar cylindrical constraint olacak. Ama ben burada hiçbir şey açmayacağım. Yani radial growth, external growth, bunların hepsini e, fix olarak bırakacağım. OK dedim. Radial growth'u açabilirdik. Tamamen e, çalışma özelliğinize bağlı bir konu. Sağ tıklıyorum ve display'ini biraz küçültüyorum. İkinci yapacağım kısım şu ki e, tahrik noktasının sınır şartını vermek. Şimdi bu kısım da oldukça önemli. İlk olarak constraint type'a geliyorum. E, user defined constraint yapıyorum. Yani ben tanımlayacağım serbestlik derecelerini. Bu noktayı seçiyorum. Tahrik noktası. Şimdi tahrik noktası nasıl çalışacak onu inceleyelim. Çünkü ona göre sınır şartı vereceğim. Ee, her yerini fixledim. Teker burada yukarı aşağı doğru hareket edeceği için, bu yapıyı da yukarı aşağı yönde tahrik edeceği için ben Z yönündeki trans, translation e, serbestliğini açık bırakacağım. Yani D O F üç. Şu an artık bu yapı teker yukarı aşağı e, yoldan kaynaklı hareket ettiğinde yukarı aşağı tahrik alabiliyor olacak. Tabi biz bir tahrik vereceğiz. Evet, şu an fiziksel olarak tahriği alabilir vaziyette. Çünkü serbestlik derecesini açtık. Ee, Mekanizma olarak. Ama bu tahriği verebilmemiz için bizim bu noktadan tahrik geleceğini yapıya belirtmemiz, yazılıma belirtmemiz lazım. Bunu nasıl yapıyoruz? Ee, yine constraint type'a geliyorum. Zorlanmış hareket lokasyonu. Buradan zorla bir hareket gelecek. Aynı node'u seçiyorum. D O F üç yani Z yönündeki translasyonla bir zorlanmış hareket noktası olduğunu söylüyorum. Geri kalanlarını free bırakıyorum. Yani bu nokta aslında fix gibi davranacak, serbest değil. Çünkü e, önce bir serbest bıraktık ama sonrasında dedik ki aynı noktaya zorlanmış taşınım gelecek. Yazılım bu ikisini birleştiriyor ve o nokta sanki fixmiş, bir tekere fixmiş gibi davranıyor. Şimdi bunu da hallettik. E, geri kalan kısım bu arada hani e, videonun başında da söylediğim gibi bazı kritik noktalar var. Onlardan birisi de tahrik noktasının sınır şartlarının belirlenmesiydi. E, ikinci önemli kısım da burasıydı. Oldukça kritik. Şimdi son kısım şu şekilde göstereceğim. Ee, Polygon body sağ tıklıyorum. Şuradan transparanlığını biraz arttırıp OK diyorum. Gördüğünüz gibi bağlantı şekli bu şekilde. İçeride bir e, top baş var. Yüzey içerisinde hareket edebiliyor. Burada bir joint tanımlaması, mesnet tanımlaması gerçekleştirebilirsiniz. E, işte universal gibi. E, ben bu noktada videonun konusu olmadığı için sadece kontak verip geçeceğim. Şöyle yapalım. Tabii Polygon body transparanlığını kapatalım. Kontak glue'ya geliyorum. E, kontakta bırakıyorum. İnçte kalmış. Bunları milimetre yapayım. sıfır nokta yirmi dokuz sürtünme katsayısı veriyorum iki yapı arasına. Ee, tabii iki yapı arasında bir boşluk var mı? Ee, bir penetrasyon var mı? Ezbere bilmiyorum. Kontrol de etmedim. Ee, eksi sıfır nokta beş artı sıfır nokta beş diyeceğim. Yani sıfır nokta beşten az olduğunu biliyorum zaten sıfıra sıfır ama e, milimetrik çok daha küçük milimetrelerde penetrasyon ya da boşluk olabilir. Bunları kapsasın istiyorum. E, otomatik vereceğim. Kendi elimle manuel vermeyeceğim. Peki bunu nasıl yapacağım? Face pair'a geliyorum. Polygon body seçili. üç body'yi de seçiyorum. Sonrasında şuraya da milimetre yapayım. Buraya da sıfır bir yapayım. Burada aslında şunu tanıtıyorum. Bu üç tane seçtiğim parçaların içerisinde sıfır nokta bir milimetre toleransında birbirine temas eden yüzeyler varsa bunların hepsini yakala, bana getir. Gördüğünüz gibi dört tane yüzey yakaladı. Yani iki tane yukarıda, iki tane aşağıda temas eden yüzeyin olduğunu söylüyor. Bu kısımda verdiğim tolerans, geometrik tolerans. Aşağıda verdiğim e, search, minimum maksimum search distance dediğimiz tolerans da kontağın yakalama toleransı. Birisi geometrik olarak yakalar, diğeri kontağın çalışması için yakalar. O çaptaki çünkü e, node'ları seçiyor olacak. Buradaki bütün hazırlıklarımı yaptım. OK diyorum. Evet, gördüğünüz gibi bunlar da geldi.
Bunun dışında başka yapmam gereken sınır şartı olarak herhangi bir şey yok. Sağ tıklıyorum, Edit diyorum. Daha önceki videomuzdan biliyorsunuz, Subcase'e edit yapıp bazı ayarlamalar yapabiliyoruz. Bunlardan birisi Output Request. yüz üç Response Dynamic ile Eigenvalue'nun çıktıları aynı. O yüzden bunu seçiyorum. Ben yerden bir titreşim datası vereceğim. Bu ivme olarak gelecek. O yüzden ivme çıktısı istiyorum. Yapımda kontak olduğu için kontak çıktısı istiyorum. Ee, ne kadar kontak pressure oluşmuş vesaire, bunları görmek istiyorum. Ee, deplasman görmek istiyorum. Açıkmış zaten. Elastic strain görmek istiyorum. Hatta elastic strain'i kapatalım. Direkt normal total strain'i açalım. Bir plastisite falan varsa hepsini bir görelim. Ee, onun dışında tepki kuvveti okumak istediğim için force açıyorum. Kütle katılımı açmak istiyorum. Ee, daha farklı şeyler de açabilirsiniz. Stresin de açık olduğundan emin oluyorum. Ee, sıcaklıkla bir işim yok. O yüzden termali açmayacağım. Okey dedim. Ee, çözücü olarak Lanczos kullanacağım. Lanczos Data'da da e, ilk on mod benim için yeterli olacaktır bu aşamada. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Buna da okey diyorum. Şimdi modal analiz çözeceğiz. Sonrasında Response Dynamics için titreşim çözeceğiz. Sağ tıklıyorum. Doğal frekans için çözümü başlatıyorum.
Evet, çözüm tamamlandı. Bunları kapatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi frekanslarım ilk modda hazır. beş bin beş yüzden on altı bin doksana kadar gidiyor. Şimdi doğal frekans tarafını çözdük. Artık yoldan gelen tahriği vermemiz lazım. O yüzden Response Dynamics'e tıklıyorum. Bir modül açıyorum. OK diyorum. Şimdi yapımı sağ tıklayıp normal modlarımı damp etmek istiyorum. yüzde iki bir damping verdim. Şimdi bunu tamamladık. Artık bir event açabiliriz. Yani e, Response Dynamics modülünün altından bir event açmanız gerekiyor. Eventler şu işe yarar. E, rastgele titreşim mi vereceksiniz? Harmonik mi vereceksiniz? Bakın burada var. Zamana bağlı mı yapacaksınız? Frekans analizi mi yapacaksınız? Ya da elinizdeki bir e, datayı örneğin e, S R S'e çevirdiniz. Shock Response Spectrum yaptınız. O şekilde mi vereceksiniz? Ya da işte Random Base Excitation mi yapacaksınız? Sine Base mi yapacaksınız? Bunlara göre burada bir sürü seçenek mevcut. Yapabileceğiniz tüm seçenekler neredeyse var. Ben kendi analizimde random yapacağım. Örneğin bir şok analizi yapacaksanız zamana bağlı transient çözmeniz gerekir. Rastgele titreşim, name olarak da şöyle random vibration diyorum. Onun dışında spacing, even, uneven, bunlar matematiksel değerler. Bizimki uneven olarak kalacak ve logaritmik logaritmik şeklinde interpolasyon yapacak. OK dedim. Gördüğünüz gibi oluşturdum. Yani bir Response Dynamics açtım. Burada damping verdim. Şimdi de titreşim vereceğim. Aşama bu şekilde ilerliyor. İlk başta karışık gelebilir ama zaten normal iş akışı bu şekilde.
Şimdi excitation diye bir şey çıktı. Yani bu yapıya artık bir tahrik vermemiz lazım. O yüzden sağ tıklıyorum. Yeni bir tahrik diyorum ve translational node al diyorum. Yukarı aşağı yönde bir translational node var. Rotation da verebilirsiniz, yayılı yük de verebilirsiniz, korelasyon da yapabilirsiniz. Ee, analiz özelliğinde değişiklik gösterecektir. Evet. Bu şekilde. Ee, I D olarak şimdi buradaki kritik noktalardan birisi. Biz yapımıza Enforced Motion Location'ı hangi noktadan verdiysek yazılım Simcenter üç D otomatikman şunu algılıyor. Diyor ki bu nokta zorlanmış taşınım noktasıysa ve o noktada bir serbestlik varsa bizim verdiğimiz user defined, o zaman diyor burası tahrik noktasıdır. Ben diyor tahrik olacağı zaman I D'ye otomatikman, normalde buranın I D'sini biliyorsanız elinizle de yazabilirsiniz ama şu şekilde tekrar sağ tıklayayım, kapattım yanlışlıkla. Buraya tıklıyorsunuz. Bakın otomatikman bir node getiriyor. kırk dokuz bin dört yüz üç numaralı node, yani burası Z yönünde, biz de öyle vermiştik Z yönünde, ee, zorlanmış taşınım noktası diyor. Otomatikman seçtik ve Z yönüyle ilgili bir function açıldı. Yani ben şu an X ile Y'ye müdahale edemiyorum ama Z yönünde, e, burada user defined'ım çünkü Z yönünde free, e, zorlanmış hareket lokasyonum Z yönünde belirgin. E, içinde çünkü Z'i enforce etmiştik. E, o yüzden burada otomatikman Z yönünde bir fonksiyon açılıyor. Yani ben titreşimin fonksiyonunu buraya gireceğim. Hani yanlış girme gibi bir seçeneğim de yok. Oldukça pratik. Şimdi bu kısma geldik. Burada bakın new diyor. Yani şu ana kadar herhangi bir data vermedik. Ben şimdi yoldan gelen titreşimi gireceğim ve burası benim kütüphaneme yansıyacak. Atıyorum çok kalabalık bir analiz yapıyorum. Bir sürü e, titreşim üzerinde çalışacağım. Bu kütüphanede sınırsız şekilde titreşim oluşturup istediğiniz gibi seçim yapabiliyorsunuz. New dedim. I D kısmında hiçbir şeye karışmayacağım. E, buraya geliyorum. Şimdi absis dediği x ekseni frekans olacak. E, ordinat dediği kısımda ivme olacak. Birimine de G yapacağım. X Y tarafına geliyorum. Ee, burada Excel üstünden de girebilirsiniz. Excel daha pratik ama ben biraz daha burada karışık olanı göstereceğim. Böyle bir notepad açıyor. X ekseni, Y ekseni. Virgülle ayırabiliyorsunuz. Örneğin e, yapıyı tahrik edebilmek için ben rastgele buraya veriler gireceğim. beş binden başlatıyorum. Hatta şöyle yapalım. dört bin beş yüzden başlatalım. Yapının frekanslarını kapsamam lazım. Overlap edip bir stres değeri görebilmem için, tahrik edebilmem için. bir nokta sıfır beş G. beş bin beş yüz bir nokta sıfır sekiz G. altı bin beş yüz bir nokta bir G. yedi bin beş yüz bir nokta sıfır bir G. sekiz bin beş yüz. Rastgele veriler giriyorum tamamen. Bunları herhangi bir standarttan da alıp e, rahatlıkla buraya empoze edebilirsiniz.
bir nokta on bir G yapıyorum. on bin beş yüz diyorum. bir nokta on altı, on bir bin beş yüz, bir nokta yirmi bir, on iki bin beş yüz. Bu şekilde bir on altı bine kadar gideceğim. on beş bin beş yüze kadar. bir nokta on dokuz dedim. on üç bin beş yüz diyorum. bir nokta sıfır dört, on dört bin beş yüz. X ekseni frekans bu arada. on beş bin beş yüz de son. bir nokta sıfır altı olsun. Ee, X eksenini frekans değerinizi giriyorsunuz. Virgül koyup boşluk koyup Y ekseninde G olarak ya da belirlediğiniz herhangi bir e, birimi buraya giriyorsunuz. OK diyorum. Şimdi preview tarafına gelip şu şekilde grafiğimi çizdirebiliyorum. Gördüğünüz gibi yoldan böyle rastgele bir titreşim gelecek. OK dedim. Kopyala oluşturdu muhtemelen. Bazen böyle iki tane oluşturabiliyor. Biz record biri seçeceğiz. OK dedim. Bakın geldi. OK dedim. Excitation'ım tanımlandı. Şu noktadan verdiğim titreşim değeri ilgili frekanslarla, ilgili G değerlerinde Z yönünde gelip gelip gidecek. Şimdi çözüm alabiliriz. Ee, bu noktada şöyle üç D kısmı da açayım. Sağ tıklıyorum. Evaluate Contour Result diyorum. Ee, R M S'lere bakacağım. Ben R M S hesaplamak istiyorum. Siz başka bir şey de hesaplayabilirsiniz. Ee, deplasman, hız, ivme, strain her şeye bakabilirsiniz. Ben stres bakacağım. Buraya da e, R M S stres diyorum. Von Mises okuyacağım. Tek tek e, asal gerilmeleri incelemeyeceğim ve bütün yapıyı element, element seçtiğim için üç D, yani mesh'inizin açık olduğuna emin olun. E, elemanları seçtim. Bütün evet elemanlarım geldi. OK diyorum ve çözümü başlatıyorum. Çözüm başladı. Work in progress yazısı çıktı. Sol altta gördüğünüz gibi bir bar oluştu. Burada yüzde kaçı şu an yapının hesaplandı. Bunu görebiliyorsunuz. Real time ve C P U time'ları ayrı ayrı inceleyebiliyorsunuz. Burası yüzde yüz olduğunda çözümümüz tamamlamış olacak. Bekliyoruz.
Evet, çözüm tamamlandı. Gördüğünüz gibi buraya von Mises R M S olarak geldi. Şimdi üstüne çift tıklıyorum. Ve yapım e, stres değerlerini şöyle tab'dan da result'a gidiyorum. Bu noktada şu şekilde yapabiliyor olmalıydık. Evet, yapabiliyoruz. E, gördüğünüz gibi ciddi bir stres var yapı üzerinde. Ama e, mesh'i biraz daha sıklaştırıp şuradan navigatörümü değiştiriyorum. Şöyle e, önce şu ikisini kapatalım ve bu yapıyı inceleyelim. Gördüğünüz gibi özellikle bu kısımda tabii mesh'i sıklaştırmak lazım, tekrar diyorum. E, video çok uzamasın, çözüm de çok sürmesin diye biraz coarse bir mesh açıkçası. E, bu kısımlarda maksimum stresler mevcut. E, onun dışında bu yapıda ciddi bir stres söz konusu değil. Şöyle kaba taslak baktığımızda özellikle şuradaki bağlantı kısımlarını görüyoruz. Şimdi bu noktada burada stres konsantrasyonu var. Başka bir açıklaması yok. E, Mesh'i fine'laştırsak da orada o stres konsantrasyonunu görüyor olacaktık. Çünkü e, burada stres flow e, çok kolay bir geçiş göremeyecek. Çünkü sharp corner var. E, bu noktada örneğin tasarımda iyileştirme konusunda e, bir radius vesaire atılabilir belli ölçüde. O sayede oradaki stresleri de azaltmış oluruz. E, Response Dynamics yani Random Vibration çalışması Simcenter üç D içerisinde bu şekilde gerçekleştiriliyor. İş akışı aynen bu şekilde. E, ayrıca şunu da göstereceğim. Identify Result'ı tıkladığınızda bu şekilde nokta nokta bakın stres değerleri okuyabiliyorsunuz.
Normal yapısal çelik malzeme kullandım. Ee, özellikle kullanılan bir malzeme varsa ya da kendi yapınızda hangi malzemeyi kullanıyorsanız e, buradaki değerlerle kıyaslayabilirsiniz. Sizin yapınızın akma dayanımı bin megapaskalın üzerindedir. O zaman güvenlik katsayınıza göre yedi yüz belki de problem olmayacaktır ama e, basit bir S T O elli iki malzemede e, bu stresler kabul edilebilir değil. E, bu şekilde de e, basitçe bir yorumlaması yapılabilir. Bu videoluk e, anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için de teşekkür ederiz.